Sürecimiz 30 Kasım'dan itibaren ilk kongrelerimizle devam ediyor. Türkiye genelinde kongrelerimizi hamdolsun barış, huzur ve kardeşlik iklimi içinde birbirimize sıkıca kenetlenerek rakiplerimizden farklı olarak bizim kongrelerimizde hırs, davamızın ve dava arkadaşlığımızın önüne asla geçmiyor. Her kongremize dayanışma, birlik, coşku, feragat damga vuruyor. Helalleşerek, kucaklaşarak, birbirimize sarılarak, kardeşliğimizi daha da perçinleyerek bu hassas süreci partimize yakışır şekilde yürütüyoruz. AK Parti Samsun ilk kongremizin de partimiz ve davamız için hepsinden öte ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Samsun'la eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Aksaray ilk kongremizin de başarılı geçmesini partimiz ve milletimiz açısından hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Karşımdaki bu güzel ve samimi tablo için, bu dostluk ve dayanışma atmosferi için her birinizi tebrik ediyorum. Samsun teşkilatımızda görev alan tüm yol ve dava arkadaşlarıma emekleri, hizmetleri, gayretleri için teşekkür ediyorum. Ebedi aleme irtihal eden teşkilat mensubu kardeşlerimize, büyüklerimize rahmet diliyor. Rabbim mekanlarını cennet eylesin diyorum. Nöbeti devreden arkadaşlarıma hizmetlerinden ötürü teşekkür ederken, hizmet sancağını devralan kardeşlerime de Rabbimden muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Allah'ın izniyle Şubat ayının sonuna doğru büyük kongremizi toplayacak, coşku ve heyecan içinde yenilenerek, tazelenerek, aşkımızı, sevdamızı çoğaltarak çok daha azimli bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Büyük kongremiz milletin sandıkta verdiği mesajların ışığında partimizin ve hareketimizin çeyrek asırlık hikayesinde yeni bir milat olacaktır.
Teşkilatımız içindeki her bir arkadaşımdan, her bir gönüldaşımdan bu hassasiyetle önüne bakmasını hasreten istirham ediyorum. Meyve veren ağacı taşlayan maalesef çok olur. Dolayısıyla birileri bizi yolumuzdan alıkoymak, aşkımızı, şevkimizi kırmak için gayret edebilir. Birileri bizi hedeflerimizden koparmak için bizi yılgınlığa, bıkkınlığa sürüklemek isteyebilir. Birileri bizim milletle aramızı bozmak için bize çamur atabilir, bize kara çalabilir, bize tuzak kurabilir. Bunlara asla prim vermeyeceğiz. Asla itibar etmeyeceğiz. Aramızdaki uyumu, koordinasyonu, insicamı bozmaya yeltenenlere kulak asmayacağız. Muhalefetin engellemelerine, iftiralarına, karalama kampanyalarına asla aldırmayacağız. Şunu bir an olsun aklınızdan çıkarmayın. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak biz bu ülkenin geleceğiyiz. Daha nice seneler boyunca inşallah Türkiye'ye hizmet edeceğiz. Milletimizi hayalleriyle, hedefleriyle, ülküleriyle buluşturuncaya kadar hep beraber omuz omuza mücadele edeceğiz. Gençler, Samsun'un hafızası Türkiye'nin hafızasıdır. Samsun'un hafızası istiklalimizin hafızasıdır. Samsun'un hafızası Melik Danişment Gazilerden Sultan Keykavus ve Alaaddin Keykubatlara, Canik Beylerden Gazi Mustafa Kemal'e kadar bu toprakların vatan olma sürecinin hafızasıdır. Samsun'un hafızası aynı zamanda demokrasimizin hafızasıdır.
İlk fetih şehitlerinden İstiklal Harbimize, istikbal yürüyüşümüzden terörle mücadeleye kadar Samsun binlerce evladını toprağa vermiş, milletinin ve vatanının bekası için canını ortaya koymuş bir şehirdir. Attıkları kanla topraklarımızı vatan kılan tüm şehitlerimizi bugün bir kez daha minnetle anıyor, gazilerimize hayırlı, bereketli ömürler diliyorum. Öncelikle şunu üzerine basa basa tekrar söylemek istiyorum. Ne 22 yıllık iktidarlarımız ne de yarım asra ulaşan siyasi hayatımız boyunca aziz şehitlerimizin ruhlarını muazzep edecek, gazilerimizi incitecek, onların ailelerini rahatsız edecek hiçbir işimiz olmadı. Ne yaptıysak şehit ve gazilerimizin bize gösterdiği istikametten asla ayrılmadan yaptık. Bakınız, 1000 yıldır bu toprağa düşenler, ezanımız daha gür sesle okunsun. Bayrağımız daha bir gururla dalgalansın. Devletimiz ilelebet payidar olsun diye can verdiler. O kahramanlar büyük, güçlü, müreffeh, muteber, bölgesinde ve tüm dünyada sözünün ağırlığı olan bir Türkiye için hayatlarını feda ettiler. İşte biz de tam 22 yıldır sadece bu idealler, bu hedefler için çalışıyoruz. 783 bin kilometre karenin her karışında kardeşliğin, huzurun, istikrarın egemen olduğu bir Türkiye için mücadele ediyoruz. Türkiye'yi ayağına vurulan bütün prangalardan kurtararak şehitlerimizin vasiyetini yerine getirme derdindeyiz. Türkiye'nin ekonomisini, itibarını, dayanışmasını, kardeşliğini yücelterek o fedakarlık timsallerine layık olmanın peşindeyiz. Çocuklarımızın onurlu, huzurlu, kalkınmış bir Türkiye'de refah içinde yaşaması için gayret gösteriyoruz. Son 22 yılda hep bu yüksek şuurla hareket ettik. Bin düşündük, Bir söyledik, bir adım attık. Türkiye'nin ve Türk milletinin çıkarlarını her türlü siyasi mülahazanın üzerinde gördük. Her seçim döneminde bölücü örgütle sarmaş dolaş olanların bu konuda partimize ve Cumhur İttifakı'na söyleyecek hiçbir sözü olamaz. Bizim referansımız daima ülkemizin âli menfaatleri olmuştur. Bugün de tek amacımız büyük ve güçlü Türkiye yolundaki son engelleri ortadan kaldırmaktır. Allah'ın yardımı, milletimizin de desteğiyle Cumhur İttifakı olarak bunu mutlaka başaracağız. Kim ne derse desin, Türkiye'de kardeşlik kazanacak. Türkiye'de milletimizin maziden atiye uzanan kaderdaşlığı kazanacak. Bölücü örgütün milletimizin fertleri arasında açtığı nifak çukurlarını inşallah kardeşlikle dolduracağız, karşılıklı saygıyla kapatacağız. Emperyalistlerin 40 sene önce bu milletin başına sardığı terör belasından ülkemizi en kısa sürede kurtaracağız. Bu konuda kararlıyız. Azimliyiz. Hedefe kilitlenmiş durumdayız. Burada şunun da bilinmesini isterim. Terör örgütü ve teröristler için çember giderek daralmaktadır. Türk, Kürt, Arap ayırt etmeksizin artık kimsenin emperyalistlerin bölgesel planlarına taşeronluk yapan teröristlere tahammülü kalmamıştır. Bölücü caniler ya bir an önce silahlarını gömecekler ya da silahlarıyla birlikte toprağa gömülecekler. Bunun dışında üçüncü bir yol yok. Şu hakikati artık herkes kabul etmelidir. Silahın, şiddetin, terörün devri artık sona ermiştir. Bölücü terör örgütü kullanım süresini tamamlamıştır.
Suni teneffüslerin hiçbiri bölücü örgütü hayata döndüremeyecektir. Ne ülkemizin ne de bölgemizin geleceğinde teröre yer olmadığını tekrar vurgulamak istiyorum. Şunu kimse unutmasın. Biz 1000 yıldır bu coğrafyadayız. Bu topraklarda ev sahibiyiz. 1000 yıldır da bu toprakları kanımızla ve terimizle suluyoruz. Allah'ın izniyle daha nice asırlar boyunca burada olacağız. Yine burada özgürce yaşayacağız. Bin bir umutla, hayalle, niyetle buraya gelenler tasını, tarağını toplayıp gittikten sonra biz bu coğrafyada destanlar yazmaya devam edeceğiz. Herkes hesabını buna göre yapmalı. Başkalarının gazıyla, kışkırtmasıyla, yelkenlerini şişirmesiyle hareket etmekten vazgeçmelidir. Yoksa yanlış hesap Bağdat'a bile varamadan geri dönecek, birilerinin ellerinde patlayacaktır. Gençler, değerli yol ve dava arkadaşlarım, sözleri zamanı aşan bir çarşamba türküsü var. Çarşambanın ortasından akıyor ırmak. Her yiğidin kârı değil, sözünde durmak. Samsunlu kardeşlerimiz üç şey söz konusu olduğunda durur. Bir, düşmana karşı dağlar gibi durur. İki, söz verdiğinde dağ gibi sözünün arkasında durur. Üç, hiçbir devirde, hiçbir dönemde yolunu kaybetmez, yönünü şaşırmaz, güçlü bir şekilde istikamet üzere durur.
Bugüne kadar bizi asla yalnız bırakmayan, karşılaştığımız her zorlukta yanımızda duran Samsun'a şükran borcumuzu hizmet siyasetiyle ödemeye gayret ediyoruz. Şehrimize 22 yılda kazandırdığımız eserlerin güncellenmiş değeri 468 milyar lirayı buluyor. Adalette 8 milyar lira, eğitimde 35 milyar lira, gençlik ve sporda 12 milyar lira, sosyal yardımlarda 79 milyar lira, sağlıkta 15 milyar lira, çevre ve şehircilikte 70 milyar lira. Ayrıca 8 milyar lira tutarındaki yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ulaştırmada 77 milyar lira, tarım ve ormanda 57 milyar lira, sanayi ve teknolojide 5 milyar lira yatırım, 8 milyar lira yatırımlara verilen destek olmak üzere 14 milyar lira. Enerjide 89 milyar lira. Kültür ve turizmde 3 milyar lira. Çalışma ve sosyal güvenlikte teşviklerle birlikte 11 milyar liralık eser ve hizmeti şehrimize kazandırdık. 1140 yataklı eğitim araştırma hastanemiz başta olmak üzere toplamda 2938 yataklı 24 hastane dahil şehrimize 46 adet sağlık tesisi yaptık. 900 yataklı Samsun Şehir ve 350 yataklı Atakum Devlet Hastanelerimizle birlikte toplam 5 sağlık tesisimizin inşasına devam ediyoruz. Çevre ve şehircilikte Samsun'da 7 Millet Bahçesi proje bulunuyor. Bunlardan üçünü hizmete aldık. Bafra Millet Bahçemizin yapım sürecini başlattık. Canik, Yakakent ve Terme Millet Bahçelerimizin projelendirme çalışmalarına devam ediyoruz. Ulaştırmada Samsun'u Sinop'a ve Sarp'a bölünmüş yollarla bağlayarak Karadeniz sahil yolunun bütünlüğünü sağladık. Amasya ve Ankara'yı bölünmüş yol ile bağlayarak Samsun'dan tüm İç Anadolu bölgesine konforlu ve güvenli ulaşım tesis ettik. Samsun Şehir Hastanesi yolu, Havza Vezirköprü yolu ve Çarşamba Ayvacık yolu gibi 11 karayolu projemizin çalışmaları da devam ediyor.
Kardeşlerim, burada şu acı gerçeği de tekrar hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz biz şehrimize ve ülkemize yaptığımız bütün bu yatırımları muhalefetin takoz siyasetine rağmen gerçekleştirdik. CHP Türkiye'de taş üstüne taş koymadığı gibi sadece ve sadece yapılan işi engellemenin peşinde oluyor. İsimler ve yönetimler değişse de CHP'nin hizmet düşmanlığı asla değişmiyor. Şimdi çıkmışlar Çorum'la birlikte Samsun'un da yıllardır beklediği hızlı demiryolu projesine saldırıyorlar. Milletvekilleriyle, televizyonlarıyla, gazeteleriyle, sosyal medyadaki tetikçi figürleriyle günlerdir demiryolu projesini eleştiriyorlar, karalıyorlar. Kendileri vatandaşa hizmet etmedikleri gibi bizim de hizmet götürmemizi istemiyorlar. Onca yıl geçti ama ulaştırma yatırımlarının bir ülke için ne manaya geldiğini CHP zihniyeti bir türlü anlamadı. İster kara, ister demir, ister hava yolu olsun, yolun medeniyet olduğunu bir türlü kavrayamadılar. Yol demenin ulaşım demek, sanayi, üretim, turizm, ticaret, emniyet, kalkınma ve dünya ile bütünleşme demek olduğunu idrak edemediler. Vizyonsuzluk ve tembellik bünyelerine öyle nüfuz etmiş ki istemezlik dışında bir kelime bilmiyorlar. Allah aşkına böyle siyaset olur mu? Her işe bir kulp takmak, çamur atmak muhalefet midir? Bir de utanmadan, sıkılmadan hükümeti yolsuzlukla itham ediyorlar. Siz bizi bırakın da önce kendinize bakın, akraba çiftliğine ve arpalığa çevirdiğiniz belediyelerinize bakın.
Yolsuzluk, hırsızlık arıyorsanız kendinizi fazla yormayın. Şişirilmiş konser faturalarına bakın. Balya balya dolarlarla yapılan para kulelerine bakın. Ellerine geçirdikleri her fırsatı belediyeleri yağmalamak için kullanıyorlar. Sonra da hükümetimize saldırarak bunun üzerini örtmeye çalışıyorlar. Sayın Özel ve şürekası Ankara'dan gazel okumayı bıraksın, şayet yürekleri yetiyorsa Çorum'a, Samsun'a, Amasya'ya gelsin ve hızlı trene niçin karşı çıktıklarını burada anlatsın. Şayet cesaretleri varsa bu önemli projenin CHP'yi neden bu kadar rahatsız ettiğini gelsin Samsunlu vatandaşlarıma izah etsin. Kardeşlerim, tabii ki biz bunlara bakarak projelerimizden geri adım atmayacağız. 293 kilometre uzunluğundaki Samsun, Amasya, Çorum, Kırıkkale hızlı demiryolu projemizi mutlaka hayata geçireceğiz. Projeyi 120 kilometrelik Kırıkkale Çorum, 71 kilometrelik Çorum Merzifon ve 102 kilometrelik Merzifon Samsun olacak şekilde 3 etapta planladık. Kırıkkale Çorum kesiminin ihalesini de yılın son gününe yetiştirerek Salı günü gerçekleştirdik. Projemiz tamamlandığında Samsun-Ankara arası seyahat süresi 2,5 saate kadar düşecek. Gelemen Tekkeköy İltisak Hattı projesindeki çalışmalarda son aşamaya geldik. 2025 yılında hizmete alacağız. Ayrıca Samsun'dan Sarp'a uzanan Karadeniz Sahil Demiryolu projesi ile Ankara ile Karadeniz bölgesi ve Karadeniz'e sınır olan Gürcistan arasında demiryolu ulaşımı sağlamayı da planlıyoruz. Samsun şehir içi tramvay hattı için 2 milyar lira bedel ile tramvay araç filosuna ek olarak 10 adet yeni tramvay aracı daha alacağız. Bu araçların tamamını 2026 yılına kadar teslim etmeyi hedefliyoruz. Samsun Şehir Hastanesi'nin raylı sistem bağlantısını sağlayacak 12,5 kilometrelik Samsun Kılıçdede Şehir Hastanesi Kamu Kampüsü tramvay hattını da bakanlığımız eliyle hayata geçirmeyi planlıyoruz. Tarım ve ormanda Tarım ve ormanda Dağköy 19 Mayıs barajını tamamladık. Sulama çalışma işleri sürüyor. İnşallah 2025 yılı sonu bitirip hizmete alacağız. 1,1 milyar lira maliyetli Salıpazar Barajı'nın yapımı sürüyor. Mert Irmağı'na taşkın kontrol tesisi ve Bafra Ovası sulamasının yapımına da devam ediyoruz. Sadece bu iki projenin yatırım bedeli şu anda 5 milyar lira. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha fazlasını yapacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. AK Parti Samsun İl Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün ilk kongrelerini yapan Aksaray Teşkilatımızı da bir kez daha selamlıyor. Rabbimden başarılar temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.